Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden Marmaris. Böyle bir güzel Marmaris'i gezelim arkadaşlar. Bugün biraz sizlerle birlikte trafikte nasıl hareket edilir? Marmaris trafiğinde nasıl dengesizliklerle karşılaşılır? Nasıl tiplerle karşılaşılır? Hepsini öğreteceğiz. Mesela Marmaris'te en fazla karşınıza kasksız arkadaşlar çıkacaktır. Arkadaşlara çünkü dünya özgürlükler dünyası. Kafada kask olmadan motor mutlaka sürülmeli. Marmaris'teki arkadaşların bakış açısı bu. Evet arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Marmaris'e doğru. Trafik biraz yoğun olabilir arkadaşlar bu sırada. Tabii şöyle bir hap çizilmiş. Ne olduğunu anlayamadım var. Bu dolmuşların ısrarla.